Dayı peki gidip İzmir'de bir gene şey yapma yok mu? Neydi?
Ne?
Gazoz ve simit.
Harbiden ya. Bu sıcağın altında 45 derecede bize adumun 10 kilometre yürütüp kuru simit yedirdi. Abi bu neden bunları banlıyorlar? Tamam banlama. Al.
Bu arada bilmeyenler için İzmir'de TBF'ye gittiler dayılar. Orada dayı çok güzel simit var, çok güzel gazoz var diye yürüttüler 10 kilometre. Dayı bir geldi ayakları şişmişti.
O zaman o TVF ile alakalı bir anı anlatayım mı?
TF mi aldın lan sen?
Aha. Hadi bakalım ne geliyor.
Bizim Olga abi dayıyla otelde kaldı. Dayı rüyasında da küfür ediyormuş. Uyurken.
Ya o sıçıyor bunu ya. Öyle bir şey yok.
Gerçek olmayı
Ama Olga abi onu çok güzel anlatıyor ya.
Sıçıyor sıçıyor.
Her adam yemin ediyor ya.
Yok yok. Abi İzmir sıcağındayız. Gece yanmışım. Ayran içiyorum. Onun bile laf etti herif ya.
Ne gibi?
Ne dedi dayı sorma sayıp?
Ya 7-8 bardak bar ayran içiyor da carttı da curttu da.
O normaldir. Rüyanda sövmen normal değil.
Yani. Aymen destek. Tamam oraya adamlar içecek. Şu çarpı değiştirsin şu gerizekalı.
Benim client bug'lı. Yazamıyorum.
Bak ben hani gerçekten ünlü deyimini Furkan sende gördüm de dayınınki ekstra bir ünlülük ya. Çocuk geliyor dayının yanına böyle 8 yaşında. Dayıcım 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 arkadaşıma küfür eder misin? Arkadaşıma söver misin? Anasına keydirir misin?
Bu arada <clears throat> midi nasıl öldüreceğiz ya? O midi ölmez.
Dayı senin neyine Diana?
Niye?
Neyse bir şey demiyorum.
Bir Yasuo çekecektin. Diana Yasuo kombosu. Öf midde.
Yapalım mı dayı senle?
Ne? Anlamadım.
Diana Yasuo kombosu.
Yok hayır sağ ol kalsın. Teşekkür ederim.
Komboyu biliyor musun sen peki?
Biliyorum biliyorum. Gerek yok.
Niye?
<clears throat> Tutuşturamış bunu tam.
Urgot mu değişti lan? Niye böyle duruyor? Bir tipi farklı durmuyor mu chat?
Ne o? Niye? Farklı mı?
Görüntüsü değişmiş. Allah Allah.
Furkan Twisted Fate ilk ne başlamak mantıklı?
Nasıl yani?
Mesela şimdi örnek veriyorum. Sen ezilen bir matchup alsan mesela neyle başlardın? Ya da ezen bir matchup alsan neyle başlardın?
Adam benim üstüme atlayabiliyorsa W açıyorum. Ama böyle mesela Galio maçında E açacağım.
Evet, okey.
Şunu kapatsana oğlum. İş gördüğü yokken. Bu adamlar görüş falan nasıl atıyorlar buraya?
Furkan için bayağı iyi oldu sanki ya. Adam lane'e sokmadı falan.
O ne lan?
Urgot ne yapıyor abi?
Aha.
Öldü. Değil mi?
Ne oluyor oğlum?
Helal lan Urgot.
XP'yi azaldım bak görüyorsunuz mu? Yo.
Yo normal aldın sanki. 6 tane de aldın. 8'de bir level alacağım. Doğru aldım.
Şey gel uyarı çıktı sanki.
Özlemişim ya.
Dayı Furkan şu anda hem XP'de önde hem level chain'de önde olacak ittirmesinde vesairede. Furkan'ın arkasına durabilirsin bu oyun şu an.
Valla.
Abican'dan oyun bilgisi. Sefa duydun mu?
Ne yapacağız? Çete gel lan. Siktir git lan buradan.
Dayı tersini yap sen. Öyle eğlence
Tamam demiyorum.
Bana gelmesin mi yani Sefa?
çıkmıyor. Aynen.
Yok gelmesini değil mi? Arkasında durmasını bahsediyorum. Yani gank attığında counter gank atsa mesela Furkan adam geldiğinde direkt 2'de 2 çakarlar.
Bunu abicanın oyun bilgisi beni benden alıyor ya. Dayı adamı mahvettim ha.
Hı. Güzel.
Dayı adamı mahvediyorum. Duyuyor musun?
Tamam oğlum, ne istiyorsun? Benden ne istiyorsun?
Karşı olma.
Gelmeyeceğim mi hiç? Ya da karşı ormana girmeyeceğim mi? Düşünmüyor musun hiç?
Sen base'deyken mi geleyim karşı oğlum?
Ya bak. Boş yapma. 2 saattir pushluyorum.
Bana şu an lazım değilsin. Birazdan. Aa, ejderi oynuyor olabilir lan bu adam. Erkenden ejder mejder hesabı yapıp şöyle bir görüş atalım ben ya. Kutçuya gideceğim ben.
Git. Gelirim.
Gidiyorum zaten. Geri dönmedim ben hiç.
Niye?
Dönemedim çünkü.
Girme o zaman.
Giriyorum oğlum. Niye girmeyeceğim?
Gelir yenerlerse bizi ne olacak? Galio neyin kafasında ya?
Ona baksam mı?
Buna da yok mu?
Yok yok, skillim yok.
Tanklarım tanklarım gel.
Yok skill yok diyorum. 9 saniye ama ya.
Jack.
9 saniye ama işte.
Şu an gelmedi mi? Gel atalım dayı gel. Gel. Dayı gelsene.
Geri lan sik ya. Sik bak senin ağzını yüzüne ha.
Bekle dur W'm. Lan arkadan gelmen lazım. Buradan gelirsen adam böyle kaçar.
Tamam stunlasana.
Stunladım vur. Sen rahat olsana.
Oy! İşte takım oyunu.
Hayret.
Arkasından gelmen lazım.
Evet onu
Sefa bir şey söyleyeyim mi? 2'de 2 verebilirlerdi ha.
duvar incecik orada dayı.
Tamam da biz riskli hamleler yaparız.
Aynen T1 gibi dive attınız vallahi billahi.
Ya.
Yemin etmeyelim de.
<chuckles> Olması gereken.
Dayı sen anladın mı arkadan gelmenin neden gelmen gerektiğini?
Hı.
Bir söyle.
Sus. Hayır.
Bak ipince duvar var.
Anladın mı anlamadın mı?
Orayı göster dayıya. Pinkle orayı. Olması gerektiği yeri.
Hayır oğlum, ince duvarla alakası yok. Sen benim yanımdan gelirsen adam kaçar, nasıl dive atacağız? Uzaktan XP alır. Öğren bunları. Çerezle doğatıyorsun.
Bu
Şu şeye görüş lazım bana ya.
elolarda öğrenmeniz lazım.
Galio mal olmasa orada yayın biter diye yazıyor. Bu Urgot ne yapıyor?
Ölüyor. Ne yapacak?
Diana diyor. Ulti atarım ha.
Hızlı diyor dayı.
At. Niye atmıyor?
Bekle bekle pushluyorum.
Niye atsın, kesersin tek. Oo, gördün mü gameplay'i? Ya. Furkan zayıflamışsın.
Bak sizi çok sevmeme rağmen bu Metin 2'de saçını boyatan çarlar gibi olmanızı görmek istiyorum ya.
Biz her türlü diamond oluruz bu arada da. Dayı dinlemiyor beni ondan.
İmkanı yok. İmkanı yok. Ben söyleyeyim, plat, zümrüte yaklaşınca boşanma burası.
Her türlü oluruz. Olamaz mıyız dayı?
Hı.
Direkt boşanma.
Beni dinlersen olabilir.
<chuckles>
Komik çocuk.
Sefa sen ne diyorsun Maksimum Lig'e sence? Ne olur la, Zümrüt mü?
Boşanırlar Plat'ta.
Peki o zaman sana bir soru Sefa. Ben mi dayıyı dinlersem diamond oluruz? Dayı mı beni?
Bak şu ultim var mı?
Dur bir dayı, şu an bir şey sordum da.
İkisiyle de olamazsınız ama seni dinlediği şey daha yüksek tabii.
Bak bu arada ben Zümrüt olabilecekle inanıyorum. Çünkü ben Sefa'yla Zümrüt'e çıkabildim. Bak ben çıkabildim Sefa'yla. Sen dayıyla her türlü Zümrüt'ü geçersin.
TR'ydi bu. O TR'de sen Yuumi oynuyordun normal. Dayı Yuumi oynamıyor.
E tamam.
Tamam.
Oğlum sıkışırlarsa göt, yumurta göte dayanırsa oynarlar
Ha?
Dayı oynar mısın?
yani.
Son gün diamond olacağız.
Aynen.
Yuumi oynar mısın yoksa saçı boyayacaksın?
Hayır.
Oynamaz.
Boyar mısın saçı?
Şuna gel diyeceğim de base atmış.
Oyar. Tıklatması falan lazım iddianın karşılığında, anca öyle oynar.
Top lane gitti herhalde ya. Şu adamı engelleyebilirsin bak belki ya.
Yok sağ ol.
Neyse. Geliyorum buna geliyorum.
Gel şeye gidelim, gel Şivana'ya.
Gidelim. Yürü. Ultisi var yani şeyin, biliyorsun değil mi?
Bir anda Galio'ya döndüm.
Tamam.
Bir anda öldük. Sarı tak.
Ben çıktım.
Tamam.
Orada Vision yok muydu lan bizim?
Bunu verdik mi? Verdik. Kaptenimiz gelmiyor.
Kaç günde Diamond olacaksınız? İddia kaç gün üzerine kurulu?
3 ay.
3 ay mı? Makul bir süre.
Şey okul bitiyor.
Şuna baksana. Bak ulti atsana şuna. Ya s**eceğim senin ağzını yüzünü ya. Ne yapıyorsun amdım ya?
Dur dur, çık oradan çık.
Niye çıkıyor oğlum o tek başına adam?
Lan tamam yani. Gelirse çık. Kesemez ya seni.
Oğlum beni kesemez de biz adamı keseriz yani.
Kesmeyelim. Kule daha önemli.
Ama
Adamı kesip ne yapacağım? Botu biraz geç aldım ama denemek istiyorum.
bota bir ulti denenebilir.
Olur.
Ben mi gideyim oraya doğru?
Ben midi pushlayıp atayım oraya.
Bugün GTA var mı?
Bugün GTA olmaz.
Tamam hadi. Bekliyorum seni. Ben dediğimde gireceksin yalnız.
<laughs>
Bekle, midi pushluyorum.
Tamam. Ama buralar görüşlü olabilir ya. Görüşlü herhalde. Çıktı ondan. At bir ulti desem. Yok.
Çok gerideler ya dayı.
Ulan, evet.
Dive atalım.
Olur. Ama şey de geliyor.
Bak Galio geliyor. Gelsene yanıma. Gel.
Galio geliyor. Evet geliyor.
Gel gel.
Yani. Çıktım ben ya. Oğlum bunlar nasıl bir şey lan ama? Ölmedi mi?
Öldü öldü.
Allah Allah. Bu ne yapıyor?
Ben TF'le seni taşırım ya dayı.
Oy.
TF metadan düşmezse.
Bu top lane'i niye salmış abi? 50 farm var ya. 9.
Lan farm alabilse ne işi var burada?
Aynen öyle. O değil de inşallah bu şey top lane yüzünden kaybetmezsiniz ya şu oyunu. Yazık olur yoksa.
O zor ya.
Bu tipe bak ya.
Oğlum salak mısın? Minyon kessene. Bana vurup ne yapacaksın?
Çok, çok değişik bir adam ya.
Urgot base atıp bota gitmen lazım. Kings. Lan dayı TP attı adam. Gelsene dive atalım. Lan ne atsana. Oğlum Urgot. Urgot bot.
Direkt bot. Dayının köyü gördünüz mü?
Evet gördüm. Geri geldi benim adam. Kaçar diye düşünüyordum.
Dayı daha da kötü oynuyor ya.
Hayır yok abi, ben geri diğer diye düşündüm de. Adam üstüme üstüme geliyor hala.
Ama Sefa gelişme var lan. Dayıya dive atalım falan deyince Furkan tamam diyor dayı ya.
Evet.
Bak gelişmiş yani bazı şeyler.
Dayı bu abicin senden daha düşük.
Ya git lan buradan. Salak salak konuşuyorsun ya. Kodum malı.
Yalan mı? Bak söylediğim salakça olabilir ama yalan değil.
Kovalayın lan, ne yapıyorsunuz?
Bunlarla kovalamam ben bunları ya. Ultim yok, bir şeyim yok.
Oğlum çok iyi oynuyorum ya. LoL'ü özlemişim ha. Bak işte abi arada sırada lazım olan şey tam olarak bu. TFT'ye geçtik. LoL'ü özlettik kendimize. Bünye LoL istiyor.
Dördüncü gün TFT'ye dönersin.
Yasuo oyna Furkan 3 abone. Dayı izin vermiyor ona ya. Dayılı mı dayısız mı?
Tövbe estağfurullah ya.
Dayı.
Hı.
Bıraksana Yasuo oynayayım.
Hı.
Dayı bu ele de oynayayım bari ya. Ya hayır ya.
İyi bak bu öyle de Furkan hani böyle eli arkadan bağlı Mike Tyson gibi, anladın mı? Her şeyi yapar. Bir eliyle direkt
Ne?
Dayı.
Hı.
Bir buçuk bir buçuk kırışalım.
Ne lan?
Aboneyi.
1,5 ne ya?
3 abonelik atacakmış.
3 abone atacak.
Geldim.
Bak. Özgür thumbnail hazır. 200 farm TF. Nice Smurf. Bunlar thumbnail Özgür.
Bot da yine amına koyayım.
Oğlum bu bot da harbi sonradan alınca dolmuyormuş lan, bu ne?
Evet.
Diana Master Player Playing Bronze Solo Queue diyor.
Ne? Ya tamam bu şey ya.
Ananı satayım.
Ghost bu Ghost.
Aynen.
Belli zaten yazısından. <laughs> Ya oğlum ne adamsınız ya.
Salak herif.
<laughs>
Ama ona şöyle de bakabiliriz Sefa.
Ay, sağ ol, teşekkür ederim. Çekilebilirsin.
O yüzden bronz adam.
Yo bir şey ya tanıyor. Makarasına yazıyor işte.
Ha.
Bir insan böyle bir şey idrak etme ihtimali yok.
Bir anda yarraki yazsa ne sıçarım altına yani. Geliyor yaslan.
Yarraki yazsa duramaz. Dayı sevindi ama onu fark ettin mi?
Tabii tabii.
Çok sevindi belli. Gülüş güldü zaten.
Dayı çocuk olsaydın mesela 23 Nisan'da ne olmak isterdin?
Eğlendi.
Hani mesela bir günde böyle birini koltuğuna oturtuyorlar mesela.
Elmas.
23 kere seni isterdim. Sus artık. Şu şeyi alalım bir hadi.
Elmas olmak isterdi.
Hani böyle belediye başkanı mı, vali mi, kaymakam mı, ne, emniyet müdürü mü?
Şunu alalım şunu.
Ben söyleyeyim. Ejdersiz bir dünya.
Tapu falan alabiliriz. Burayı alabiliriz. Alametim var.
Sefa'nın da hayat enerjisi gitmiş ya. Dayı fark ettin mi onu?
Niye?
Evet.
Sefa eskiden mal mal sorular sorardı.
Ha.
Gülerdi falan böyle salak salak. Hayat enerjisi gitmiş.
Dönemlik ya.
Alanın şey gevşekliği bitmiş ya.
Hı, soru çok yani. Soralım yani ayıpsın.
Tabii.
Al, ejder al.
Dayıya patlat bir tane Sefa.
Dayıya patlatayım bir tane. Dayı kruvasan sever misin?
Hı hı, aynen aynen.
Adam biliyor yalnız ha. Bir tık. Malim of anam of.
Dayı böcek ısırınca ne yapıyorsun? Bir yerine. Dayı. Ya dayı da enerji yok abi. Ben daha ne yapayım?
Dayı çocuğa niye cevap vermiyor? Uyudu.
Dayı nasıl uyuyor biliyor musun? Açıyor şeyi, YouTube'u televizyon gibi kullanıyor. Fulluyor sesini. Sinemada gibi uyuyor sonra geçiyor yatağa uyuyor.
Helal olsun.
Film falan da mı izlemiyor acaba ya?
Bir ara seninle uyuyordu Furkan.
Tabii canım bir ara Furkan'la uyuyordu ya, hatırlıyorum ben de sonra. Furkan'ın yayınları açıyordu böyle YouTube'dan. Önce biraz eleştiri, analiz falan yapıyor diyor böyle arada. Sonra uyuyakalıyor orada. O zaman hadi ben bir tane patlatayım mı?
Dayı niye konuşmuyorsun?
Alametin mutlu olmasının tek
Bir dakika ne yapacağım?
alametin
Dayı?
Hı.
Adam bir şey mi oldu?
Hı.
Niye konuşmuyorsun? Tamam ne yapacağım? Buyur sor.
alametin tek mutlu olmasının yolu ne?
Yani.
Kimin?
Dayının onu alması.
Hayır. Sefa'nın kullanması. Sefa sürecek ya.
Duydun mu dayı?
Arkamı
Tabii tabii.
Duydum.
Ya sen ne malsın LeBlanc ya.
Adamın durduğu yere bak.
Kolaydı.
Evet.
Döneceğim ben sana. Tamam, yarın oynuyoruz mu dayı şimdi?
Olur olur.
Saat 2-3 gibi, doğru mu?
Evet doğrudur. Ne oldu, sen
Tamamdır.
Doğru mu?
kapatacak mısın?
Evet, şimdi kapatacağım, açayım. Hostlayayım.
Aç dayı.
Açacağım.
Yarın saat 2-3 civarı dayı ile doğumuz var. Onun öncesinde de ben belki tek oynarım. Belki TFT oynarım. Orasına bakacağız.